Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Rusya Devlet Başkanı Putin'in Türkiye'ye yapacağı ziyaret bir kez daha ertelendi. Mart ayından bu yana tam bir tarih belirlenemezken ertelemeye sebep olarak ise Erdoğan ile Putin'in çalışma takvimlerinde uyumlu bir boşluk bulunmaması gösterildi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in Mart ayından bu yana Türkiye'ye yapacağı söylenen resmi ziyareti belirsiz bir tarihe ertelendi. Kremlin, ziyaretin ertelenmesine gerekçe olarak Erdoğan ve Putin'in çalışma takvimlerinde uyumlu bir boşluk bulunmamasını gösterdi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, liderlerin ajandası uyuşmadığı için ziyaret ertelendi. Ertelemede art niyet veya ikili ilişkilerde soğukluk aramak yersiz olur. Türkiye ile Rusya liderleri bir araya gelmemiş olsa bile farklı düzeydeki yetkililer arasında sürekli temaslar devam ediyor ifadelerini kullandı.